Sevgili dostlar merhaba. Ben Tuğba. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kilit açma çalışmasını yapacağız. Bunu anlatacağım sizlere. Zamanında benim de denediğim ve gerçekten çok hızlı şekilde olumlu sonuçlar aldığım, Allah'ın izniyle hızlı sonuçlar aldığım, çevremdeki çoğu insana da denettiğim ve onların da sonuç aldığı bir çalışmadır bu. Şimdi sevgili dostlar, hani kimi zaman duyarız ya, senin şansın kapalı, bahtın kapalı, kısmetin kapalı gibi laflar. Ne yazık ki bunlar gerçek tabirler. Bunlar gerçek olaylar. Elinize attığınız iş olmuyordur. Herkesin bir kere deneyip ya denediği, başardığı her şey çok iyi giderken senin binlerce kez denediğin şey belki hiç istediğin sonuca ulaşmıyordur. Paranda bereket yoktur, evinde huzurun yoktur, mutluluğun yoktur. Bunlar böyle çok fazla sıralanabilir bir sürü şey. Şimdi bizim aslında kilit açma ritüelindeki çalışmamız baht ve kısmet açıklığı için. Çalışmaya geçelim. Ben size çalışmayı anlatayım. Akabinde tekrar konuşuruz. Şimdi dostlarım, önce çok güzel bir abdest alıyorsunuz. Sonra asma kilitler, hani bu açılıp kapanan eski tip kilitlerden alıyorsunuz anahtarıyla birlikte. Akabinde niyetinizi ediyorsunuz. Yani örnek bir niyet sunayım ben size. Bismillahirrahmanirrahim. Yüce Allah'ım, iş konusundaki kapalı kısmetimi açmana niyet ediyorum. Bu örnek bir çalışma başlangıcı. Siz bunu tabii değiştirebilirsiniz. Evlilik için, sağlık için, eşler arasındaki ten problemleri için, her şey için yapılabilir, çoğaltılabilir. Ama tek bir niyet için yapacaksınız. Besmele'yi çektikten sonra <clears throat> kilidi elimize alıyoruz. Niyetimizi ediyoruz. Akabinde kilidi açmadan önce 3 İhlas bir Fatiha okuyoruz. Daha sonra kilidi açıyoruz. Sonra tekrar Bismillah deyip kilidi kapatıyoruz. Tekrar 3 İhlas ve 1 Fatiha okuyarak kilidi tekrar açıyoruz. Ve tekrar 3. ve son kez kilidi kapatıyoruz. 3 İhlas ve 1 Fatiha okuyarak kilidi açıyoruz. Ama bu sefer kesinlikle kapatmıyoruz.
Etrafınızda bir akarsu, deniz, göl her ne varsa oraya gidin. Kilidi hiçbir şekilde kapatmadan, anahtarı da üstünde bir şekilde Yüce Allah'ımın izniyle kapalı olan bahtım, kapalı olan şansım ve kısmetlerim açıldı, açıldı, açıldı deyip onu suya atın. Yok, eğer atabileceğiniz bir su birikintisi, deniz, göl yoksa etrafınızda, lütfen bir gece suyun içinde bekletin kilidi. Ertesi sabah uyandığınızda açık bir şekilde çeşmenin altına koyun, üstüne suyu açın ve demin söylediğim niyeti tekrar edin ve söyleyin. Akabinde o kilidi alın, ister bir toprağa gömün, isterseniz evinizin dışında bir yerde saklayın. Yani bu tamamen sizin tercihiniz. Umarım yapan herkese şifa olur. Biz gerçekten çok Allah'ın izniyle etkilerini gördük bunun. Dönüşümleri çok hızlı oldu. Arkadaşlar şimdi enerjiniz düşük olduğu zaman nazar, büyü ve bunun gibi işte bereketsizlik gibi enerjiler üstünüze yapışabiliyor. Hani neden ben diye soruyorsanız büyük ihtimalle nedeni budur. İzlediğiniz, dinlediğiniz, yediğiniz, içtiğiniz, konuştuğunuz her şey sizin mekanizmanızı etkiliyor. Ben daha önce de söyledim. YouTube'da bahsetmedim ama Twitter'da bahsettim sanırım. Çok uzun zamandan beri haber izlemiyorum. Kadın programlarını izlemiyorum. Beni üzecek, bunaltacak, depresyona sokacak, enerjimi düşürecek her türlü müzik ve şarkıdan uzak duruyorum. Ayrıca bu şekilde sohbet ortamlarından da uzak duruyorum. Şimdi diyebilirsiniz, ya Tuğba Hanım hani annem yapıyor, yengem yapıyor, bu ortamlar hep dibimizde, nasıl kaçacağız bundan? O zaman şunu yapacaksınız. Enerjisini sevmediğiniz insanların ortamına gireceğiniz vakit bir besmele çekip akabinde 3 kere ya mani. Bismillahirrahmanirrahim. Ya mani, ya mani, ya mani. Gireceğim ortamda bana nazar değmesine, negatif enerjilerin üzerime gelmesine, beni üzmelerine, kırmalarına mani ol. Ki bir de bunu abdestli yaparsanız çok daha etkisi kuvvetli olur arkadaşlar.
Ama benim size tavsiyem, hayatınızın gerçekten düzgün gidebilmesini istiyorsanız alışkanlıklarınızı değiştirin. Olumsuz konuşma, olumsuz düşünme, olumsuz insanlar, kötü beslenme, özellikle en ufacık bir durumda boşluğa düşme ve sizi boşluğa düşürecek insanlardan ve olaylardan kopun diyemem ama olabildiğince uzaklaşın. O insanların yanına ya da çevresine gideceğiniz zaman da lütfen bu mani çalışmasını yapın. Hepinizi çok seviyorum. Dilerim hepinize şifa olur. Hoşça kalın.